Merhaba sevgili YouTube ailem. Umarım herkesin keyfi yerindedir ve yeni videoya hazırsınızdır. Bugün böyle bol makyajlı bir kutu açılım videosu yapacağız. Niye böyle bol makyajlıyız? Çünkü seviyoruz. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Ve bir sürü alışveriş kolisi arkamda açılmayı bekliyorlar. Çok heyecanlıyım. Siz de çok heyecanlısınız. Çünkü hepimiz alışveriş yapmayı ve bu kutu açılım videolarını izlemeye bayılıyoruz. Hemen lafı uzatmadan ilk gelen kolimle başlamak istiyorum. Trendyol'da otuz T L altına harika elbiseler buldum. Bir tanesi burada gördüğünüz şu elbise. Çok şık, çok tatlı bir model. Mankenin üzerindeki duruşu da bu. Instagram'da bu elbiseyle olan fotoğraflarımı inceleyebilirsiniz. Hepsiyle tek tek fotoğraf paylaşacağım. Nasıl durduğunu benim sayfamdan da bakabilirsiniz. Instagram linkim aşağıda açıklamalarda yer alıyor. Çok güzel, çok tatlı elbiseler. Biraz hızlı geçeceğim elbiseleri. İkinci elbisemizin modeli ekoseli harika bir elbise. Omuzları açık. Yine mankende duruşu burada. Instagram'daki duruşu da aşağıda. Yine fiyatı on dokuz doksan olan bir elbise. Düğme detayları harika. Kumaşı mükemmel. Çok tatlı, çok hoş bir elbise. Ve son elbise uzun kollu gömlek tarzında sevimli bir elbise. Arkasında şöyle güzel bir boşluk pencere detayı var. Çok şık duruyor. Çok güzel bir elbise. Dediğim gibi hepsi otuz T L altındaydı. Trendyol uygulamasından bu elbiselere ulaşabilirsiniz. Dilerseniz ben de sizinle link paylaşabilirim seve seve. En sevdiğim kocaman kutular. Evet biliyorum asla şu anda mevsimi değil ama indirimi görünce, modeli de görünce çizmeye hayran kaldım. yüz yirmi T L'ye muhteşem bir çizme buldum. Zaten bunların numaraları falan hiç kalmadı. Haliyle Nisan ayına girdik. Bu saatten sonra da çizme giyilmez herhalde. Ama modeli çok güzeldi. Dayanamadım. Dayanamadım. Yine dayanamadım. Bayıldım. Muhteşem bir çizme aldım yine Trendyol'dan. Bir sonraki kolinin içinden minnacık minnacık çok sevimli çantalarımız çıkıyor. Bu çantalar da otuz T L altınaydı. otuz T L altında o kadar uygun olmasına aldanmayın. Gayet de güzel çantalar. Tasarımı oldukça şık, minik, kullanışlı, sevimli çantalar. Bence bu çantalara bir şans verin. Yani çok da öyle aşırı bir beklentiniz olmasın. Sonuçta otuz T L'ye alıyorsunuz çantayı. Ama yine de çok şık, çok sevimliler, kullanılabilir bir ürün. İkinci çantamız diğerine göre biraz daha şık. Tatlı, çok sevimli bir zinciri var üzerinde. Buradan bu zincirin boyunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yine tek gözlü, yine minyatür, böyle elde taşıyabileceğiniz, çok ağırlık yapmayacak, çok sevimli bir çanta.
Benim çantalarım genellikle çok büyük, çok devasa oluyorlardı. Göz göz bir sürü bir sürü. Biraz da böyle küçük çantalardan toplamak istedim. Çünkü diğerleri gerçekten çok yer kaplıyor ve çok kaba duruyor. Ee, birçok eşya taşıyorum yanımda. O yüzden büyük çanta tercih ediyordum. Birazcık kullandığım, yanıma aldığım eşyaların sayısını azaltıp şöyle minyatür, daha sevimli çantaları tercih etmeye başladım. Bir öncekine göre birazcık daha büyük bir çantamız var. Evrak çantasına benziyor. Bu siyah evrak çantalarının minyatür hallerinden. Ayrıca omuzdan da askı yapabilirsiniz. Elinizde de taşıyabilirsiniz. Bir tane büyük, bir tane de küçük, iki tane gözü var. Sonraki kutunun içinden yine bir ayakkabı çıkacak. Bu ayakkabıları e, dolap uygulamasından aldım. Daha önce dolaptan bahsetmiştim. Cidden uygun fiyatlara güzel ürünler bulabiliyorsunuz diye. Bu ürünler çok fazla kullanılmış olmuyor. Gördüğünüz gibi neredeyse hiç giyilmemiş, hiç kullanılmamış ayakkabılar. Ee, ve fiyatları çok uygun. Dolap uygulamasını da takip edin bence. Hiçbir güven problemi yaşamanıza gerek yok. Ürünlerinizi çok hızlı bir şekilde satıcılar kargoya veriyor. Ee, eğer satıcıyla bir problem yaşarsanız da dolap size paranızı kesinlikle iade ediyor. Asla kimseyi mağdur etmiyorlar. Ve genellikle gelen ürünler sorunsuz çıkıyor. Şu ana kadar aldığım hiçbir üründen pişmanlık duymadım açıkçası. Ve gerçekten ürünü alabileceğiniz asıl fiyatının çok çok altına ürünler bulabiliyorsunuz. Sizin de kullanmadığınız birçok eşyanız olabilir. Onları da orada satışa koyabilirsiniz. Ya da aynı şekilde başkalarının kullanmadığı ürünleri de alabilirsiniz oradan. Aldığım en çok mutlu olduğum ürün de bu far paleti hiç kullanılmamıştı. Jelatiniyle gelmişti ve sitesindeki fiyatının yarısına denk gelmişti bana. O yüzden dolap uygulamasına kesinlikle bir bakın, bir göz gezdirin. Sizin de almayı çok istediğiniz ürünleri bir başkası satıyor olabilir. Eveshop'ta yüzde altmıştan fazla bir indirim vardı. Siz de Eveshop'tan alışveriş yapıyor musunuz? Onu merak ediyorum. Genellikle sanki herkes Gratis ve Watsons'tan alışveriş yapıyormuş gibi geliyor. Ama Eveshop'ta da gayet güzel markaları gayet uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Ee, güzel paketlemişlerdi ama ben çok yanlış yerinden açtığım için devrildi. Olsun. Hiç her şey sağlam, her şey duruyor yerinde. Eğer ki cildinizin neme ihtiyacı olduğunu düşünüyorsanız Neutrogena'nın harika bir gece kremi var. Bunu kullanabilirsiniz. İki haftada cildin nem dengesini ayarlayan, daha sağlıklı, daha canlı görünen bir cilde sahip olmanızı sağlayan mükemmel bir gece kremi. Bazen yorgun olduğum günlerin sabahında gerçekten yüzümü kötü hissediyorum ve mutsuz oluyorum. O yüzden de böyle enerji veren, cildi canlandıran gece kremlerini aldım. Birkaç tane de böyle kağıt maskelerim var. Enerji veren, stresi azaltan ve gözaltı şişkinliklerini alıp götüren üç tane kağıt maskem var burada.
Uy. Çok soft, çok tatlı tonları olan pastel far paleti. Bu palet ara ara indirime giriyor. Yine bir indirimden aldım. Çok da tatlılar. Bu renklerle de güzel bir makyaj çekeceğim ama sadece size göstermek için şöyle parmağıma değdiriyorum. Ne kadar yoğun pigment olduğunu, ne kadar güzel göründüğüne bakabilirsiniz. Çok tatlı renkleri var. Sizin de saçlarınız çok işlem gördüyse, boyandıysa bu iki güzel bakım ürünüyle tanışmanızı çok istiyorum. İkisi de işlem görmüş, yıpranmış saçları tekrardan eski formuna döndürecek güzel ürünler. Bir adet saç maskemiz, bir de duştan sonra nemli saçımıza uygulayabileceğimiz sıvı saç kremimiz var. İkisi de saçınızın tekrar esnekliğini kazanmasına, tekrardan çok parlak ve çok canlı görünmelerini sağlayacak güzel ürünler. Ve gerçekten güzel bir makyajın olmazsa olmazı takma kirpikler burada. Bir tanesi tam bayağı uzun, güzel, büyük kirpikler. Yine içimdeki ruj aşkı, yine pembenin bin bir tonu. Ben bu rujlara öyle çok aşırı bir fiyat ödemedim. V yedinin rujlarının biri on altı, biri on T L. Golden Rose rujlarımızın da bir tanesi on dokuz T L, diğeri de on altı T L'ye denk geldi. Gayet uygun fiyatlı ve gayet de kaliteli rujlar. Sonra burada çok tatlı bir eyelinerımız var. Daha doğrusu göz kalemimiz var. Pastel'in Show Your Game serisinin renkli göz kalemleri. Renkli eyeliner görünümündeki makyajlarınızda bu kalemlerden kullanabilirsiniz. Denemek için bir tane almıştım. Rengi de dokusu da çok güzel. Bir sonraki alışverişimde birkaç tane daha alacağım bu kalemden. Tabii yine oje almadan duramayan ben. <laughs> Yine oje, yine ojeler. Çok oje sürüyorum. Her gün oje sürüyorum. Deli gibi oje sürüyorum. O yüzden her yer oje dolu. Golden Rose'un böyle çok tatlı bir metal tonlarda serisi var. Bu serinin üç rengini toplamış oldum. Üçü de çok tatlı renkler. Şimdi mavisini de ekledik serimize. Ee, yavaş yavaş bütün renkleri de koleksiyona ekleyeceğiz. Bir de çok yoğunlar. Tek katta bile gayet güzel renk veriyorlar. Ve tabii ki de olmazsa olmazımız pastel ojelerimiz. Bir tane inci beyazı. Bu beyazlar genellikle çok iyi performans veremiyor. Ama olsun, yine de şık duran bir oje. Bir tane de şöyle nude tonlarda güzel renkli tatlı bir oje aldım. Ojeler inanılmaz indirimdeydi eveshop'ta. dört T L'ye aldım ojeleri. Şu anda hiçbir yerde dört T L'ye oje bulma imkanınız yok. En ucuz ojeler sekiz T L'den başlıyor ve dört T L'ye inmişti eveshop'ta.
Bu iki rengi ve bu tatlış metal rengini tercih ettim. Çünkü benzer tonlar evin içinde çok vardı. O yüzden daha fazla aynı tondan oje almamak adına bu üçüyle yetindim bu seferlik. Ve benim tatlı bebek yağım. Ben genellikle duş sonrasında e, cildimi nemlendirmek için bebek yağı kullanıyorum. Gerçekten de çok memnundum. Ne cildinize zarar veriyor ne e, çok yağlı bir his bırakıyor. Çok güzel nemlendiriyor cildinizi, vücudunuz onu hemen emiyor. Bu alışverişimde aldığım ürünler bu kadardı. Bence gayet güzel ürünler aldım. Bir sonraki alışveriş videosu için ben koleksiyonumu oluşturmaya şimdiden başlıyorum. Siz de o zamana kadar kanala abone olun, videoyu beğenin ve hangi ürünleri denememi istediğinizi bana mutlaka yorumlardan yazın. Herkesi çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.